Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım karakterlere. Savaşçılar. on dört tane savaşçı. Max var. Rosa var. Daryl var. Hatta Leon var. Bakalım. Son bir tane kademeyi geçmeye çalışıyorum. on beş savaş kazan temizlik. Hmm. Nerede? yirmi dört.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şimdi biraz kısalım. Tamam. Tamamdır.
Time to take care of the weeds.
Ne ya? Hey.
Keep it frosty.
Ben de gireceğim. Ben de gireceğim. Yardım edin. Ben de gireceğim. Ama evet. Ama gele gele nereye geldik? Olay. Burası. Buradan buraya. Tamam. Oo elmas. Bedava elmas. Oo Eva'ya bak. Suyun üzerinde gezebiliyor. Yeni karakter Eva var. Kromatik bu arada. Ana. Ana açma açma.
Leave me alone.
Oh. Yeni düşmanı yok ettim. Ana. Açma açma. Ç- çabuk buradaki enerjileri almam lazım. Hayır. Hayır atma.
You're having a laugh.
Atma. Onları atma. Atma. Enerji. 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 Aldım kaçtım. Tamam. Buradayım. Kaçmıyorum ben. Evet buradayım. Sonsuza kadar buradayım ben. Sonsuza kadar.
You're having a laugh.
Bali de bile bile orada duruyor. Taktik yapmaya çalışıyor ama benden kaçmaz.
Botany for the win.
<coughs>
Rosa is my name, Botany's my game.
Ben bence tek hesaplaşma bir. Çünkü hepsini kendi başıma öldürmem lazım. O yüzden tek hesaplaşma.
Rosa is my name, Botany's my game.
Şu anda benim amacım sadece kişi öldür. Ana, Supercell.
Ugh.
Supercell. Supercell'i öldürdüm. Dur bir dakika. Mesela ben bu oyunu silmemiz gerekmiyor. Night. Çok espriciyim. Şimdi şöyle alalım kutuyu. Enerjimiz üç oldu bile. Çok güzel. Haydi bakalım. Burada kutular var. Al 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 al. Ana. Orada bir tanesi.
Haydi gizli gizli gidiyoruz. Gizli gizli. Hadi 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 hadi. Çabuk al, çabuk al, çabuk al. Çabuk al.
Oh, bother.
Haydi. Öldürdüm. dokuz oldu enerjim. Oh oh mis mis. Ben de enerjim onlara falan çıkacak. Dur bir dakika. O benim. O benim. Ama o benim. Tamam enerji. Enerji geldi tamam. Ha baby baby baby. Bır bır bır.
You're having a laugh.
Öldürdüm. Süper özellik kullandım.
Tempest Florale!
Haydi geliyorum. Ana çok fazla enerjimiz var.
Botany for the win!
Oha orada gördüm onu. Ben büyük mü oldum? Ne oldu bana? Neyse. Hadi bakalım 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 bakalım.
You're having a laugh.
Bey birinci oldu. Tamam. Dört tane düşman yok ettim.
Rosa is my name, botany's my game.
kırk dört. Şunu şuraya alalım tamam.
Pedals to the metal!
Şu anda girdim. Şu anda girdim arkadaşlar. Şimdi buradan. Oo, ben oyundaki bazı buldum bile. Oyundaki bak burada şu anda. Bır. Bır. Güzel güzel enerjimizi dolduralım da. Anam. Dur dur dur. Dur dur dur.
Tempest Florale!
Öldü tamam.
Weed 'em and rape. Bloomin' heck!
Mero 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 mero. Süper özellik attım sihire gitti.
You grow, girl.
Ne yapacaksın şimdi bu kardeş? Baba baba baba.
Oh, bother.
Ana bir tane enerji kaldı orada. Dur dur lan.
Ready for composting.
Öldü. Hop. Enerjim dolsun biraz. Oradaki enerji de gitti. <clears throat> Tamamdır.
I rose to the occasion.
Şimdi bulalım şunu. Tamamdır. Şimdi ne yapacaksın? Da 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 da. Bak özellik daha.
Tempest Florale!
Enerjimiz on oldu. Güzel güzel. Tatlar güzel.
Bunlar benim için fazla kızar. Ama yirmi dört düşmanı nasıl yok edeceğimi hiç bilmiyorum.
Rosa is my name, Botany's my game.
<laughs> Başka bir görev yapalım. on kez tekrar oyna seçeneğini kullan. beş savaş kazan. Sıcak böyle. Hasar ver bul. yirmi dört. Bakalım şuralara. Neyse. Görev yapayım. Max'i alalım.
Sorry, didn't see you there. Go, come on, zip, zip.
Buradan çift hesaplaşmaya girelim. Haydi bakalım. Bakalım ne olacak. Orada iki tane kutu var.
Three, two, one, blast off!
Haydi bakalım. Al onu sen. Al onu. Tamam, al onu. Gerisini de ben... Pırt. Gel gel. Orada enerji var, gel.
Let's do this.
Hayır, arkadaşımı öldürdüler. Tek kaldım. Şurada bekleyeyim arkadaşım gelsin. Ana. Birisi öldü. Pırt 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 pırt. Ben aldım enerjiyi. Hop hop hop.
Need more energy drink.
Örümcek öldü. Ben de öldüm.
Time to slow down.
Çocuğumdan bir tanesi öldü. O da öldü. Öldük. Şimdi tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar. Da görüşmek üzere. Bay bay.
Annem bir dünya konuştu.